Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomuzda sizlerle birlikteyiz tekrar. Bugün yaş pasta yapacağız ve muhallebimizi hazırlıyoruz. Furkan da bana yardım edecek muhallebi konusunda. Malzemelerimizi muhallebinin sayalım. bir litre süt, bir su bardağı şekeri biz karıştırdık.
Ve, ve de kremamız.
Kremamız var.
Evet.
dört yemek kaşığı unumuz var.
Ve de bu var.
üç yemek kaşığı nişastamız var.
Ve de ikisi de kremamız var.
Evet, bir yemek kaşığı tereyağı, vanilya ve kremamız var.
Ve, ve de ve de kremamız var. Ve de kremamız var.
Evet.
Evet.
Şimdi bunları ne yapacağız? Ekleyeceğiz, değil mi?
Evet.
Evet, dört yemek kaşığı unumuzu sütümüze döküyoruz. Peki bu e, kekin üstüne bir de krema yap şey yapacağız, değil mi? Çikolata sosu yapacağız.
Evet.
Çikolata sosunu da seviyor musun?
Ben seviyorum. Ben seviyorum.
Çikolata sosu da çok güzel oluyor. Evet, onu da yaptığımızda değil mi tekrar çikolata sosunun da tarifini sizlerle paylaşacağız çocuklar.
Evet.
Sizler de böyle e, sağlıklı ve kendi e, malzemelerinizle pastalarınızı yaparsanız, hazır pastalardan çok fazla e, faydalanmazsanız, yemezseniz iyi olur.
Aa, ayağımı tekledi.
Evet.
Yanıyor yanıyor bakın. Patlıyor.
Evet Furkan, çok güzel karıştırıyorsun. Ben biraz eline yardım edeyim. Yoksa altına tutuşacak ve e, muhallebimiz ne olur? Muhallebimiz bizim o zaman katılaşır. Ben yardım etmek zorundayım bebeğim.
Sıra bende.
Sonra ben sana vereceğim. Tamam mı? Afiyetle pastamızda yediğimizde arkadaşlarımızla paylaşırız. Umarım şimdi arkadaşlar bizi izlerken onlar da böyle bir pasta hazırlığına girip yapmayı düşünür ve kendileri de bu lezzeti, tadı denemiş olurlar.
Sıra bende. Sıra bende.
Evet, katılaştı mı Furkancığım?
Bak. Evet.
Bakalım. Evet, muhallebimiz katılaşmaya başladı.
Evet. Sıra bende. Arkadaşlar.
Aferin Furkan'a. Çok güzel karıştırmışsın.
Ama biraz da ama biraz da takıldı bu ya.
Hı hı.
Biraz.
Ellerine dikkat et, ocak ateşli yakabilir. Çünkü çocuklar çok dikkatli olmalılar.
Evet.
Dikkatli oluyor musun sen?
Evet.
Kepçem de biraz boyun kadar ama. Ha?
Ama kocaman oldu.
Evet, kepçe boyun kadar.
Köpük gibi var onda.
Hı hı.
Kocaman köpükler.
Evet, yavaş.
Bunu kapatalım.
Evet, muhallebimiz karışmaya devam ediyor.
Hızlı.
Çocuklar ka katletli olmalı. Değil mi arkadaşlar? Değil mi arkadaşlar? Buzluk gibi. Çok güzel pasta bu. Patlıyor. Bakın arkadaşlar. Bakın. Patlıyor. Aman aman bak. Kekimiz hazır olmadan anneciğim. Değil mi? Değil mi?
Kekimiz hazır. Evet, şimdi muhallebimiz de hazır. Muhallebimizin tereyağını alıyoruz.
Şimdi kırmızı dökelim mi?
Tereyağımızı koyduk.
Şimdi bunu dökelim.
Onu muhallebi soğuyunca dökeceğiz.
Evet. Sıra bende onu olsun mu?
Efendim?
Sıra bende. Sıra, sıra ben.
Yok, şimdi annenin sırası.
Evet.
Sen şimdi izlemeyi öğren.
Sıra bende olacak mı? Ha?
Tabii kremayı sen dökeceksin.
Evet ben mi?
Hı hı, kremayı, vanilyayı ve kremayı sen boşaltacaksın ama muhallebimizin...
Yaşasın.
<laughs> Tamam, sakin ol. <laughs>
Şimdi bıçak, bıçakla açıyoruz bunu.
Evet, muhallebimizin biraz soğuması lazım.
Evet.
Ocağın altını kapatır mısın Furkancığım?
Buraya mı?
Evet, önü değil, öbürünü.
Bunu mu? Buraya mı?
Önün yanındakini.
Bunu mu?
Heh, bana doğru çevir. Bir, şimdi duvara doğru çevir. Hayır, hayır. Çevir, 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 çevir. Çevir, çevir, çevir. Kapanmaz öyle. Hayır. Bak şöyle çevireceksin. Hmm.
Böyle bence böyle dursun.
Evet, öyle durunca ne oluyor Furkan? Kapanıyor.
Kapanmıyor. Sıra bende olacak mı?
Sıra sende olmayacak daha. Çünkü sen muhallebiyi başarıyla yaptın.
Bu evet.
Sıra ne de olacak biliyor musun? Sıra e, muhallebi soğuyacak.
Evet.
Vanilya ve kremayı sen dökeceksin.
Evet ben onlardan dökeceğim.
Hı hı.
Şimdi buna dökelim. Bu şu kaldık. Değil mi?
Efendim.
Bu kırmızı alıyor.
Hı.
Bunu döküyoruz. Bıçağımızı açacağız.
Evet, kremamızı açacağız.
Değil mi?
Evet.
Evet. Evet. Çocuklar dikkatli oldu şimdi.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Değil mi?
Evet arkadaşlar, kremamızı kekimizin üstüne boşaltıyoruz.
Şimdi yiyelim bunu.
Şimdi yiyelim olmaz. Şimdi biraz soğuması lazım ve e, kremamızı kekimizin üstünde biraz düzeltmemiz lazım.
Evet. Şöyle toplayalım arkadaşlar. Değil mi?
Hı hı.
Ben Yiyeceğim. Krema tadı var.
Ne tadı var?
Krema tadı var bunun.
Gerçekten.
Evet, gerçekten tadı var bunun kremaya.
Sen az önce parmağınla mı yemeye çalışıyorsun?
Evet.
Elin yanar dedim ama ben sana. Şu kenarından parmağınla alabilirsin. Al bakayım tencerenin yanından. Al. Dikkat et, sıcak mı? Oh, çok mu tatlı? Oh, oh, oh. Ben de yeseydim keşke. Nasıl tamam? Çok mu tatlı geldi?
Evet.
Gerçekten. Sonra?
Sonra dökelim bunu. Bitti.
Ben döktüm. Ben pastama kremamı aldım.
Ben de döktüm.
Tencerenin dibini temizlemek size ait.
Sana yardım ediyor.
Tabii tencereyi temizlersen eğer.
Ama, ama ay birazcık da gördü.
Bakayım ne kadar döküldü.
Bir,
Sence sorun mu? Bir şey olur mu?
bir şunu.
Olmaz tabii. Ben onu sonra temizlerim değil mi?
Evet.
Orada dursun. Ben kremamı böyle düzelteyim pastaya, tepsimize. Furkan yan tarafta yemeğe devam etsin. Çünkü Furkan artık neredeyse başımın etini yedi. Pasta, pasta, pasta yiyelim. Pastayı ver, pasta getir.
Ben şurasını yiyeceğim.
Babası işten geldi, beni babaya şikayet ediyor. Baba pasta ver. Oğlum pastayı ben vereceğim. Ben, ben mutfaktayım. Baba, baba ne bilir pastanın nerede olduğunu. Onun kremayı yapmaya ikna edene kadar artık akla karayı seçtirdi bana.
Koluma geldi. Koluma.
Kolun krema mı oldu?
Hı hı.
Ne yapıyorsun?
Yapıyorum. Geliyor ama pis olmuş.
<laughs> Kolunu mu yalıyorsun?
Evet.
Allah'ım ya Rabbim.
Her şey pis olmuş.
Kolunu, kolunu yapma öyle. Ben sana herhalde şimdi küçük kaşık mı vereyim? Kaşıkla artık al. Demek ki tencerenin kenarını bitirdi. Al kaşıkla ye.
Tamam. Ben böyle yiyeceğim.
Hı, öyle yiyebilirsin. Öyle yiyebilirsin. Tencereyi sana yaklaştırayım. Evet.
Oo, çok var bunda.
Evet, çok var tabii. Evet, biz bu arada kremamızı kekimizin üzerine yaydık. Şimdi bunun son aşamasını ben, biz çocuklar olarak, aile olarak çok seviyoruz bu pastayı. Bana hem e, hafif bir e, pasta oluyor hem de Yiyimi çok lezzetli. Buna aslında krem şantiyi çırpıp sadece krem şantiyi de üzerine koyuyorlar ama ben krem şantiyi tek olarak çok e, tercih etmiyorum işin gerçeği. Tercih etmediğim için de krem şantiyi ben muhallebi yapıyorum. Bu muhallebiyi e, muhallebili kadayıfta da kullanıyorum. Bu yaş pasta muhallebisi olarak kullanıyorum. Bütün muhallebilerimi ben e, gerektiği yerlerde bu muhallebiyi kullanıyorum. Çok da memnunum. Çok da leziz yiyiliyor, seviliyor.
Çok güzel tadı var.
Ve de şimdi bunun üzerine yine benim kendi hazırladığım çikolata sosunu dökeceğiz. Bu biraz böyle soğumaya bırakalım. Çikolata sosumu da hazır almıyorum. Ben çikolata sosunu da kendimiz yapıyoruz biz.
Şimdi geldi arkadaşlar.
Süt, sütle beraber.
Arkadaşlar şimdi geldi. Şimdi geldi.
Evet arkadaşlar, şimdi biz pastamızı hazırladık. Gördüğünüz gibi.
Şimdi bunu yapıyoruz.
Şimdi çikolata sosumuzu yapacağız. Bir su bardağı süt, bir su bardağı su koyduk.
Evet. Ve de ve de şeker, ve de şeker koyduk.
Bir buçuk yemek kaşığı un koyduk. Şimdi şeker koyacağız. Şimdi sen bu unu karıştır Furkancığım.
Evet. Tamam.
Sütü tutalım, sakın dökmeyelim sakın. Heh, sen, sen karıştır, ben tutayım. Karıştır, korkma. Al şey böyle, hı, aferin. Karıştır karıştır korkmadan. Heh, aferin. Çikolata sosu da çok güzel oluyor. Bir saniye, şimdi çikolata sosu, şey kakaomuzu koyalım. Beraber karıştıralım sonra yine tekrar.
Evet. Evet. Bunu koyalım önce.
Evet. O.
Şimdi.
Ondan da yine bir buçuk su bardağı, bir, bir buçuk yemek kaşığı kakao koyacağız değil mi Furkan?
Evet anneciğim, evet.
Aslında bir yemek kaşığı yeter çünkü acı olmasını istemiyorum. Dört yemek kaşığı da bir saniye Furkancığım. Dört yemek kaşığı da şekerimizi koyalım. İki.
Ay bir da kötü.
Evet, iş kazası.
Bir şey olmaz.
Üç. Yapacak bir şey yok, evet, ma maalesef olunca dört. Hı hı. Şimdi güzelce karıştıralım.
Ben kestim.
Önce yardımcı olayım mı? Tamam ama sağa sola şey yapma, tamam mı? Bir saniye, ben tutacağım tencereyi. Korkuyorum. Şimdi karıştır.
Var.
Yavaş karıştırma, o zaman hiç bitmez.
Hızlı mı?
Biraz hızlı.
Böyle mi?
Hı hı.
Bir çok kötü.
Biz ocağı da açalım şimdi. E, ocağı sonra açıyorum çünkü sıcak suya bunları kattığımızda e, un ve kakao topar topar olur. Çok da rahat açı şey olmaz. Hani kısık ateş yapalım.
Sıra bende. Hızlı yapma.
Ama hızlı yapmazsak bu kakao içinde kaybolmaz. Böyle tomaklaşır.
Ben yapacağım hızlı.
Bir saniye.
Tamam. Ben hızlı için mi?
Tabii ki. Çünkü bu çikolata sosunu sen yapmış oluyorsun.
Ben yapacağım.
Ben, ben sana yardımcı oluyorum, değil mi?
Evet. Evet, sıra bende.
Bir dakika. Bir dakika şurayı halledeyim annem. Biraz tenceremizi küçük tuttuk galiba. Anneciğim elini bırak. Heh. Orayı tutma sakın.
Böyle mi tutayım?
Y- yine de dikkatli tut.
Böyle mi? Bakın mısın?
Hı hı.
Ben de tutuyorum. Döküyorsun.
Evet, biz çikolatamızı yapmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, krema... E... <laughs> Unuttum ne diyeceğimi. Baştan alalım. Evet arkadaşlar, çikolata sosumuz hazır. Şimdi biraz soğumasını bekleyeceğiz.
Tamam.
Değil mi Furkan?
Evet.
Sonra kekimizin üzerine döküp buzdolabında en az bir, aslında bir gün beklenmesi daha iyi oluyor ama bir gün bekleyemeyiz.
Masum Masumlar yardım etmiyor.
Biz bir
Abiler yardım etmiyor arkadaşlar, değil mi? Değil mi arkadaşlar? Abiler yardım etmiyor arkadaşlar, değil mi?
etmiyorlar mı abiler yardım?
Evet.
Kim yardım ediyor?
Enes yardım etmiyor. Babam da yaramaz.
Baban da mı yaramazlık yapıyor?
Evet. Ben ama ben geliyorum ama. Ben yaramaz yapmıyorum.
Sen yaramazlık yapmıyorsun. <laughs> Aman Allah'ım.
Evet.
Ee, sonra kim yaramazlık yapıyor?
Masum da Masum da Enes de babam.
Masum da yaramazlık yapıyor. Hepsi yaramazlık yapıyor ama sen yaramazlık yapmıyorsun. Sen yardım mı yapıyorsun bana?
Evet.
Harikasın. İyi ki varsın. İyi ki sen benim bebeğimsin.
Evet.
Değil mi?
Evet. Şimdi soğusun. Değil mi? Ben karıştırdım bunu.
Hı. Karıştır bakalım.
Kusur. Bak böyle.
Böyle mi karıştıracağım?
Evet.
Hı.
Ama bu oldu bence.
Evet, bence de oldu. Biraz soğumasını bekliyoruz. Furkan, şimdi tatlımızı yaptık. Başka hangi yemek yapacağız biz bugün?
Çorba.
Çorba da yaptık. Başka hangi yemek yapacağız?
Çikolata.
Çikolata değil, çikolata sosunu yaptık.
Şey.
Abi şu an, e, şu an biz ne yapıyoruz?
E, hamur.
Hamur yapıyoruz. Bu ne hamuru?
E, biraz hamur.
Beyaz hamur.
Evet.
<laughs> Hayır. Tamam, hamur zaten beyaz olur. Peki bu ne hamur? Biz o hamuru açıp ne yapacağız?
E, yoğuracağız.
Yoğuracağız.
Evet.
Evet.
Oy.
Furkan, biz bugün mantı yapmayacak mıyız?
Hı.
Niye onu demiyorsun?
Yapacaksınız.
Saatlerdir sana soruyorum ki bu hamura ne yapacağız? Niye cevap vermiyorsun?
Çünkü hamur yap yapmayı yaparsanız mantı yapacaksınız sonra da.
Hmm.
Olur mu?
Hmm. Biz mi yapacağız mantıyı?
Evet, sonra yapar.
Oh, çok şükür. Yardım etmeyeceksin değil mi sen?
Ben de yardım ediyorum.
Aman Allah'ım.
Sabah yardım ettim ama.
Ha?
Sabah yardım ettim ben.
Sabah yardım ettin. Artık daha yardım etme. Çok yoruldun değil mi? Dinlen sen biraz.
Evet.
Evet, sen biraz dinlen, çizgi film izle. Biz de mantımızı yapalım, olur mu?
Ben de bunu yapacağım.
Tamam, yaptın artık. Bitti. Senin görevin bitti. Şimdi görevin bittiği için ben sana bir ödül vereyim mi?
Evet.
Şimdi bir tane şarkı söyle o zaman. Hadi şöyle söyle. Ne şarkısını söyleyeceksin?
Ee, mantı hamuru. Evet, pasta hamuru.
Parmak şarkısı söylesene.
Evet.
Hangisini?
Hmm, kitap. Kitap.
Baş parmağım. Onu söylesene.
Evet.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Biz pasta yemeğiyle meşgulken sizler de abone olmayı, like atmayı e, unutmayınız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.